Evet arkadaşlar, Sıtkı amca bugün şanslı bir balık daha geldi. Ben de ellerim kirli kirli çekmeye çalışacağım bakalım.
Geldim baktım şeye götürmüş.
Var mı amca?
Hı hı. Büyüktür de ha.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Geliyor.
Yavaş yavaş. Vuruş var mı?
He, var.
He, gördüm evet. Oltanın ucu kafa atıyor. İnşallah İsrail sazan değildir ya. Oo. Sıtkı amca şey, acele etme. Acele etme. Bana sorarsan sağ taraftan getir onu.
Vallahi sağdan getir.
Gelmez mi? Çünkü eğer o güzel güzel Sıtkı amca.
Yayındır sanki.
Öyle mi? Yayın mı sazan mı bakalım. Hadi bakalım Sıtkı amca. Dibe gitmesin. Oo güzel Sıtkı amca. Sıtkı amca bakalım neymiş bu?
Yayın.
Yayın. Evet, bu bir yayın balığı. Sıtkı amca gel bana doğru gel Sıtkı amca. Onu da getir. Oo maşallah maşallah Sıtkı amca gel gel gel, kaçmasın. Keşke kepçe getirseydim Sıtkı amca ya. Keşke kepçe getirseydim. Keşke keşke. Sıtkı amca.
Geldi geldi.
Geldi geldi geldi. Oo maşallah maşallah maşallah. Oo Sıtkı amca tebrikler. Vallahi Sıtkı amca hemen bir boy ölçümü yapacağım. Şöyle 21. Şöyle 2 3 4. 4 kere 2 8. 84 santimetre Sıtkı amca. Daha da uzun olabilir ama. Oo nasıl yutmuş be. Ağza bak ağza. Sıtkı amca. Nereden yutmuş görüyor musun? Ağzındaki solucanları. Önce oltayı bırak Sıtkı amca yere. Sıtkı amca.
He.
<laughs> Tebrik ederim. <laughs> Vallahi bekledim bekledim. Sonunda güzel büyük bir balık aldın ama 90 santim üzeridir bu, ben ölçemedim. Acele etme, acele etme Sıtkı amca.
Çıkmıyor ki.
He. Keşke şey vardı, karga burnu getireyim mi?
He, ona getir.
Tamam. Burada bir kaldır abi Sıtkı amca. Kaldır kaldır kaldır. Balığı. Ey maşallah Sıtkı amca. Ne kadar tahminen kaç kilo?
5 kilo orada, 3 kilo, 4 kilo.
3 kilo vardır. 2 2 2 3 kilo arası. Evet, çok güzel.
Hele şeyi getir.
Bir tane resim alayım Sıtkı amca.
Ha?
Resim. Çok güzel.